Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hem Dexter hesabımızda saldırılar yapacağız. Klan savaşlarını yapacağız. İki tane alttan köy alacağız yine. Normal köyler bitti arkadaşlar. Yine köy binası 9'a dalmak zorunda kalacağız. Dexter hesabımızda bir diğer haberimizde dün yüklenen Klan Savaşları Ligi videosu adı altında ufak bir dipnot var arkadaşlar. Yine daha önce gelen güncelleme haberlerinde sızdırılmayan bilgiler sonradan geliyordu. Mesela Elektro Ejder'in öldüğü zaman depolara verdiği hasar gibi. Ayın bugün 16'sı arkadaşlar, 16 Ekim ve güncellemeyi sizin kadar ben de bekliyorum, net bir tarih. Dünkü Supercell tarafından paylaşılan videoda büyücü bas bas bağırıyordu, etrafına milleti toplamış. İşte Klan Savaşları Ligi geliyor. 8 tane klan birbirleriyle savaşacak ve ödüller, çok güzel ödüller onları bekliyor diye böyle kısa bir video paylaştılar yine. Onun ardından yine dipnot olarak bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Köy kopyalamaya ufak bir düzenleme getiriliyor. Hemen onu sizlerle paylaşıyorum. Araştırmamızın ve emeğimizin karşılığı olarak 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Hemen yeni bilgi neymiş, ne değişiyormuş yine hemen bir göz atıyorum. Dediğim gibi sadece sizden emeğimizin karşılığı olarak like istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Clash of Clans tarafından paylaşılan video bu. Resmi YouTube sayfasına gidip videoyu izlemeyenler varsa izleyebilirler. Evet arkadaşlar, dün yüklenen Klan Savaşları Ligi videosunun altındaki gizli bilgi. Kopya tabanı bildiğiniz gibi arkadaşlar kopyalama son güncelleme ile gelmişti. Başka bir arkadaşınız da köyün düzenini kendiniz artık uğraşmadan kopyala yapıştır şeklinde kendi düzeninize, köyünüze aktarıyordunuz. Ama birkaç sıkıntılı öğe vardı. Tuzakların havaya karaya ayarlı olması, X yaylarının havaya karaya vuruyor olması ya da cehennem kulelerinin çoklu ya da tekli olması olduğu gibi kopyalıyordu arkadaşlar. Yani köyde nasılsa o şekilde kopyalamıyordu. Direkt cehennem kulelerini çoklu şekilde kopyalıyordu. Ben size bunu daha detaylı anlatmak için hemen oyuna geri dönüyorum. Dexter hesabında savunmaların çoğu olmadığı için arkadaşlar, cehennem kulelerinin falan olmadığı için Ayamades hesabına geçiş yaptım. Hemen bir tane köy kopyalayalım. Size daha net bilgiyi aktaralım. Hemen gidiyorum. Şu yukarıdan Kaan'ın köyünü ziyaret ediyorum. Tasarımı kopyala diyorum. Pardon. Hemen geri geleceğim.
Kaan'ın köyünü ziyarete gittim. Nelerin hangi durumda olduğunu bir gösterelim size önce. Bakın. Kara ve havaya ayarlı. Kara ve havaya ayarlı. Bu da kara ve havaya ayarlı. X yaylarının dördü de karaya ve havaya vuracak şekilde ayarlanmış. Cehennem kulelerini görüyorsunuz. Çoklu ayarlı ikisi de. Ondan sonra hemen şöyle bakalım. Nerede iskeletlerin? Hemen şuna baksak yeterli. Dışarıdaki iskelet tuzağı havaya ayarlı. Bakalım bize nasıl bir kopyalama aktaracak. Dikkatle bakıyoruz. X yaylarının iki tanesi direkt karada. Bakın şöyle karaya ve havaya ayarlı yaptığımda çember daralıyor. Gördüğünüz gibi birebir kopyalamadı düzeni. Hemen X yaylarını göstermiş oldum. Bizim iskelet tuzaklarımız da havaya ayarlı şekilde olduğu için şu birebir kopyalanmış gibi görünüyor. Ama tekrardan net olarak aktaracağım size. Cehennem kulelerine bakmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamamen ne demek istediğimi anlamanız açısından. Cehennem kulelerimin ikisi de çokluda. Ben Kaan arkadaşımızdan köyü, pardon ikisi de tekli de şu anda bende. Kaan arkadaşımızdan köyü kopyalarken Kaan'daki düzende iki cehennem kulesi de çokluya ayarlıydı. Ben bunu kopyaladığımda kendi köyüme aktardığımda cehennem kulelerim bende nasıl ayarlıysa o şekilde görünüyor. Yani sizdeki X yayları, cehennem kuleleri, tuzaklar şu anda hangi konumdaysa o şekilde köyünüz görünüyor. Yani rakipteki, pardon arkadaşınızdaki kopyaladığınız köy değil de şu anda sizdeki aktif olan savunmalar nasıl duruyorsa o şekilde görünüyor. Aktarım o şekilde yapılıyor. Yani düzeni aktarırken tekrardan bakmanız gerekiyor. Kaan'daki düzende cehennem kuleleri hangi konumda? X yayları havaya mı ayarlı, karaya mı ayarlı? Ona ayrı da bakmanız gerekiyor. Yani ben köyü kopyaladım ama birebir kopyaladım mı tekrardan kontrol etmeniz gerekiyor. Hemen geri dönüyorum. Texture hesabına geçiş yapıyorum arkadaşlar.
Hatta birçok kişi de bunun bu şekilde olduğunu bilmediğinden eminim. Yani kopyalarken direkt birebir kopyaladığını zannedenler olduğundan çok fazla kişi olduğunu eminim arkadaşlar. Onu da bilmeyenler için öğretmiş olduk diyelim. Hemen Dexter hesabına geçiyorum. Dexter hesabına da geçtik arkadaşlar. Brother Spree'de de bildiğiniz gibi klan savaşlarına aralıksız devam ediyoruz. Son savaşta rakibe full attık. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız videonun altına yorum olarak yazmanız yeterli olacaktır. Hemen şöyle göstereyim. Üstün körü. İlk KS'miz 57-57 beraberlikle sonuçlanıp %50 almıştık. İkinci KS'mizi 45'e 39 rakibi devirdik. Şu andaki KS'mizde 36'ya 29 devam ediyor. Bakın bizim girebileceğimiz 9.5 veya 10 hesabı kalmadığı için 11. ve 12. köye saldıracağım. Yine bizim kraliçe yürüyüşü Valkyrie ordumuz var. Hemen bakalım şöyle kısaca göz atacağım. Direkt rakip klan kalesinin oradan doğru giriş yapsam ya da şuradan sağdan doğru gelsem. Çok fazla depo var ama şu yukarıdan doğru gelsem daha iyi olacak. Burada 4 tane depo var. Kraliçeyi çok uğraştırır. Hemen şöyle başlıyorum. Şuradan kraliçeyi gönderdim. Ardından şuraya bir Valkyrie gönderiyorum. Kraliçenin kaymasını engelleyelim. Kraliçeyi klan kalesinin olduğu noktaya doğru yürütmek istiyorum. Bakalım. Ardından çok fazla savunma gelmeden kaleyi de çekelim o noktadan. Şöyle. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi gönderiyorum. Orada rakip klan kalesini temizleyelim. Şöyle çaprazlamasına tokmağı gönderdim. Köşeye bir büyücü. Kral. Koridor için büyücüleri gönderdim. Kraliçe orada bayağı bir zorlandı. Kraliçenin de gücünü bastım artık. Yapacak bir şey yok. Koridor açılsın. Şöyle. Valkürleri de gönderdim. Valkürlere bir atlama büyüsü attım, yoksa dışarıya dönecekti.
Valkürler nerede? Şimdi rakip kraliçeye yardım etti, yoksa atıcılar orada mefta olacaktı. Şuraya ben bir buz büyüsü atayım. Kralın gücünü de kullanayım. Seri bir şekilde diğerlerine yaklaştıralım. Buz büyülerini ve şifa büyülerini ayırıyorum. Valkürler nerede bu arada ya? Valkürler çok fazla dağıldılar. Şuraya bir buz büyüsü. Şu noktada ben bir şifa büyüsü atayım. Savunmalar bayağı bir uğraşsın. 45 saniye kaldı bu arada. Kral tanklıyor. Büyücüler temizliyor. Valkürler acayip bir şekilde dağıldılar. Tokmağı çapraz göndermeme rağmen orada dönecekler dışarıya kaymasınlar diye bir an için süre bitti zannettim. Neyse, güzel bir üçlük oldu. Çok fazla dağıldı Valkürler. Zaten önemli olan da Valkürleri bu kadar dağıtmadan köyü üçlemek. İyi, kral çok fazla beklemeyecek. Kaleye desteğimizi alalım, ardından bir de 12'ye saldıralım arkadaşlar. Son olarak 12'ye dalacağım arkadaşlar. Tokmak bekliyorum. Tokmak gelsin. Tokmak gelir gelmez gireceğim. Bakalım. Yine kraliçe yürüyüş yapacağım. Rakip kralını oradan doğru mu yürütsem hava savunmasını. Kale. Kale yürüyüşle de çıkabilir. Şu noktadan yürütsem hava savunması sıkıntı oluşturabilir. Şuradan doğru yürütsem rakip kraliçe öfke büyüsüyle o arada rakip klan kalesini çekerim. Sola doğru yürüteceğim şu noktalardan. Bombacı mülayim kulesini oradan doğru tokmağı göndereceğim. Ardından golemi göndereceğim. Belki golemi ilk gönderirim. Aynen, golemi ilk göndereyim. Bütün duvarları açma fırsatım olsun tokmakla. Tokmak gelsin hemen. Son saldırı da yapacağım arkadaşlar. Son saldırıyı yapıyorum. Tokmak geldi. Bakalım. Bu defa orduyu biraz daha derli toplu tutmaya çalışacağım. Orada rakip kraliçeyi öfke büyüsüyle alırken rakip klan kalesinde çekmem lazım. Tek öfke büyüsüyle ikisini birden halletmem lazım.
Çünkü bir öfkeyi Valkyrie'lere ayırmam lazım. Çok fazla yaylım ateşinde kaldı yine. Şuradan biniciyi gönderiyorum. Kale geliyor. Geliş yönüne hemen iki tane zehir büyüsü. Bakalım. Önce rakip kraliçeyi temizledim. Ardından Valkyrie şu anda biraz vurdu. Sağ sol tarafa değil de sağ tarafa yürümeye karar verdi kraliçe. Neyse ki hem kraliçe hem de rakip klan kalesini temizlediğim için çok da sıkıntı olmayacak. Aynen sağ taraftan doğru planımızı uygulamaya devam edeceğim arkadaşlar. Biraz daha yürüsün kraliçe. 1.55 saniyeye düşmüş. Şuradan golemi gönderiyorum. Tokmağı gönderiyorum. Kral. Koridoru açıyorum şu anda. Ardından Valkyrie'ler. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi. Şurada bir şifa atayım. Şurada bir buz büyüsü. X'yi Tesla'ya gelecek şekilde. Kral kraliçenin gücü hala duruyor. Şuradan Valkyrie'leri içeriye doğru bombacı mülayimlerle bir sokalım bakalım. Son bir buz büyümüz var. Şu noktaya da buz büyüsünü atayım. Gereksiz ama geri götürmeyelim. Herhangi bir savunma birimi kalmadı arkadaşlar. Geri kalan işlem temizlik. Orada rakip kraliçeyi ve klan kalesini temizlediğim için köye nereden girersem gireyim çok fazla sıkıntı olmayacaktı. Kralın gücünü de kullanalım. Kraliçeninkini basayım öylesine. Orada iskelet tuzakları temizliyor. Bakalım bu KS sonucu ne olacak? Onu da merakla bekliyoruz. İlk 3 köy kaldı yukarıda. Güncel Clash of Clans haberlerinden sizlere haberdar etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdilik hoşçakalın, kendinize bakın, sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.